Fakat Mersin'de muhabir arkadaşımız Mehmet Miras, yılların tecrübesi Mehmet Miras çok güzel bir haber yaptı. Gerçekten öyle. Mehmet Miras bir insan bir hikaye bölümünde bakın hangi oyuncuyu mercek altına aldı. Çok enteresan sevgili seyirciler, özlemiştik. Bilen bilir. İşte Mehmet Miras'ın bir insan bir hikayesi. Tarkan Özyılmaz. Kendisinin de ifade ettiği gibi fırtınalar onun futbol hayatından hiç eksik olmadı.
Tabii ki fırtınalı bir futbol hayatıyla başlayan, küçüklükten başlayan, Mersin Mardin sevdasıyla başlayan, daha sonra Süper Liglere giden bir futbol hayatım. Milli takımlarda süren serüven. Tabii ki de 4 çocuklu bir ailenin en küçük oğluydum.
Süper Lig'de dahil olmak üzere birçok farklı kategoride uzun yıllar boyunca forma terleten Tarkan Özyılmaz'ın içindeki Mersin İdman Yurdu sevgisi ise bambaşka bir boyutta. Öylesine bir sevgi ki bu, sevdası daha çocuk yaşta Mersin İdman Yurdu maçlarında, tribünde su sattığı zamanlarda işlenmiş kalbine.
Zor şartlar altında büyüdük. Mersin Mardin maçlarında su satarak, bazen sucuk satarak bu durumlara geldik. Futbolcu abilerimizi izleyerek acaba bizler de o takımın formasını giyer miyiz diye düşünerek bir baktık kendimizi 92 yılının bir yaz gününde kendimizi polis gücünde Mersin'de profesyonel hayatın içerisinde bulduk.
1992 yazında İçel Polis Gücü'ne ilk profesyonel imzasını atarken bir sene sonra belki de kendisinin bile tahmin edemeyeceği biri keşfetti onu. Türk futbolunun unutulmaz ismi, efsane ismi İlhan Cavcav.
93-94 sezonunda da Süper Lig'de rahmetli İlhan Cavcav'ın beni polis gücünde kaçırmasıyla Gençler Birliği'ne transfer oldum. Tabii ki de büyük başkan, Allah rahmet eylesin, İlhan Cavcav başkanım Tarkan Özyılmaz Gençler Birliği'nde oynamalı deyip beni o gün akşam saat 3 civarında sevgili Cem hocam, Cem Onuk menajerimin sayesinde kaçırarak arabayla Gençler Birliği kulübüne kazandırmış oldu. O gün tabii ki Türkiye'nin en büyük futbolcularının bulunduğu bir ortamdı. Belki hatırlarsınız Moshe Konakuşe'lerin Türkiye'ye ilk adım attığı, Afrikalıların Türk futboluna damga vurduğu zamanlar.
Ve Tarkan Özyılmaz bir anda Türkiye'nin en üst seviyesindeki ligde üst düzey futbolcularla antrenmana çıkarken bulmuştu kendisini.
Genç Tarkan artık adından ciddi ciddi söz ettirmeye başlamıştı. Galatasaray'a transferi konuşulurken çok istediği sarı kırmızılı formanın kıyısından nasıl döndüğünü gelin kendisinden dinleyelim.
O günün şartlarında sevgili Fatih Terim hocamızın Galatasaray'da olmalı bu çocuk deyip Türkiye'nin en çok süratli Rıdvan Dilmen hocamızla beraber Türkiye'nin en çok süratli futbolcularıdır dan biri olarak beni yad edip Tarkan Özyılmaz'ın da Türk futbolunda olması, Galatasaray futbol camiasında olması deyip ama tabii ki de bir yıl sonra Fiorentina'ya gitmesi, Galatasaray maceranın başlayacağını beklerken maalesef Karabükspor'da geçen 4 yıl Süper Lig'de dahil olmak üzere muhteşem sezonlar ve daha sonra hayatımın diğer dönemlerinde 16 tane şehir. Bunun içerisinde Yozgat Spor, Yimpaş Yozgat Spor, Mersin İdman Yurdu, Zonguldak, Şanlıurfa, Karagümrük, Kırşehir, yaşanılan 4 tane gol krallığı, yaşanılan 4 tane Süper Lig'e çıkmada dahil olmak üzere şampiyonluklar, büyük bir maceranın içerisinden gelen bir Tarkan Özyılmaz futbol öyküsü. Burada tabii ki de tüm hocalarımıza, bana emek veren tüm hocalarımıza da sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Unutamadığı anları ve yaşanmışlıkları gelin kendisinden dinleyelim.
Hayatımdaki unutamayacağım en büyük anlardan biri, gerçekten çok komik bir anı. Bunu da size paylaşmak istiyorum. Gençler Birliği Stadı'nda Beşiktaş'a karşı oynuyoruz. Ali Metin Feyyazlı muhteşem bir Beşiktaş kadrosu. Tabii ki de ben o günün şartlarında 17 yaşındayım ve yedeğim. Palacios diye Perulu Gençler Birliği'nin teknik direktörü var. Yedek kulübesinde beni ısındırmaya gönderiyor. Isınmaya çıktığım zaman o günün şartları Ankara çok soğuk. Altımda siyah bir kalın eşofman, siyah bir tight, en altta tight, şort ve eşofman. Isınırken Gençler Birliği'nden hocanın beni Tarkan gel demesiyle hemen acaba beni mi çağırıyor falan, çok büyük bir heyecan. Evet seni çağırıyorum işte, o da bir İngilizce söylüyor. Biz geliyoruz. Hemencecik oyuna gireceğim. Tabii ki altımda tight, kalın bir tight. O zamanlar tight'lar kalın. Siyah şort, siyah eşofman. Heyecanla eşofmanı aşağı indiriyorum ve şortla beraber iniyor. Sadece tight kalıyor. İnanılmaz derecede arka taraftan gülüşmeler, hocanın gülüşmesi. Ya bu insanlar bana neden gülüyor diye bir böyle serzenişte bulunuyorum. İnanılmaz bir şey. Şort yok diyorlar. Diyorum ki hangi şort yok? Meğer o anda heyecanımdan eşofmanla beraber şortu indirmişim. Tight da kalın olunca arkadan ıslıklar, gülüşmeler falan. O gün çok büyük bir heyecandı.
Şunu da anlatmak istiyorum. Maça oyunda oyuna girdim. Beşiktaş'ın defansında biliyorsunuz o zaman Gökhan, Ulvi ve Recep Kadir oynuyor. Recep abi benimle adam adama oynuyor. Bir pozisyonda devamlı ona bakarken Recep abi dedi ki ya sen de bana niye bakıyorsun dedi. Ben dedim Recep abi bir yıl önce seni dedim televizyonda izlemiştim. Tamam mı? Şimdi seninle beraber adam adama oynuyorum. Oğlum dedi işine bak, oyununa bak dedi, rahatına bak dedi. İnanılmaz bir anıydı. Çünkü bir yıl önce televizyonda okuduğum, lise sonunda izlediğim Recep'i bir yıl sonra karşılıklı adam adama oynamanın onurunu ve gururunu yaşıyordum. İyi çalışarak, iyi dinlenerek, iyi istirahat ederek, hocalarımızın dediklerini, direktiflerine en güzel şekilde uyarak Türk futboluna yeni Tarkanlar kazandıracağız.
2008 yılından beri antrenörlük yapan Tarkan, Türk futboluna hizmet etmeye devam ediyor.
Bravo! Evet, bravo! Sıçra, evet, bravo, harika, bravo, aferin. Evet, 2008 yılında UEFA B Teknik Direktör olarak antrenörlük hayatıma adım attım. 2012-2013 sezonunda da UEFA A Teknik Direktör olarak Türk futboluna şu anda hizmet etmekteyim. Şu andaki belgem Süper Lig'de çalıştırıcı belgesi. İnşallah en kısa zamanda da taliplerimle beraber Türk futboluna hizmet etmeyi herkesten bekliyorum.